Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz bu swap işine girdik. Bunları anlattık. Tron'u, Ethereum ve BNB Scan olmak üzere BSC anlattık. Bunlardan artık böyle bazı tokenleri nasıl biriktireceğiz? Bunlarla ilgili de aynı zamanda yeni yeni videolar da yayınlayacağım. Biliyorsunuz bundan önce BSC'yi tanıttığımda, Binance Smart Chain'i tanıttığımda Bake tokeninin altında Battle Pets olarak belirtilen bu kedicikler, hayvanlar falan içeren, evcil hayvanları içeren bir token vardı. Ve bu tokenle ilgili arkadaşlar elinde Bake tutanlar, biliyorsunuz bundan önceki videomda Bake kazımına başlamıştık. Elinde Bake tutanlar için erkenden arkadaşlar Battle Pets kazanma imkanı sunuyor. Kısacası Battle Pets arkadaşlar evcil hayvanlar için toplanmış bir blockchain oyunudur arkadaşlar. Ve bunlarla biz token kazanacağız. Şu an için tabii ki Binance'da listeli değil ama avantajımız şu: Bake Binance'da listeli ve Bake bunun launchpad'ini yapıyor. Tamam mı? Onun için tutmakta ya da kazmakta ben birazcık fayda var diye düşünüyorum. Neden? Çünkü zaten Bake kazıyorum, Bake tutuyorum, Bake biriktiriyorum. Ben burada Bake'lerimi staklemem durumunda bu tokenden kazanacağım. Bir borsaya girmesi durumunda ya da kendi içerisinde swap işlemi gerçekleştirmem durumunda bir kazanç sağlayabilirim. Tamam mı? Bakery Swap'ı zaten bundan önceki videomda anlatmıştım. Yapmamız gereken işlem çok basit. MetaMask'ımıza yine giriyoruz ve buradaki BNB hesabımıza BNB göndereceğiz. Ama arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Bakın main Ethereum ağında değilim. BSC Mainnet ağındayım. Tamam mı? Bundan önceki videomu izlerseniz orada nasıl BSC Mainnet'e geçeceğimizi anlatmıştım. Seçtim. Buradaki cüzdan adresime, yani şu cüzdan adresime çekme kısmında BNB'de arkadaşlar cüzdan adresimi yazıyorum. Bakın 0x ile başlıyor dikkatini çekiyorsa ve Binance Smart Chain'ini arkadaşlar BEP20'yi seçiyorum. Tamam mı? 0.002'de bir komisyon alacak. Ben buraya 5.2'lik bir BNB gönderimi yapacağım. 5.198 olarak da yansıyacak arkadaşlar. Çıkış işlemimi arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere yaptım. 5.2, 5.198 olarak yansıyacak arkadaşlar. Buradaki cüzdanıma birazdan. Yansıdıktan sonra şuradaki bakiyem yaklaşık 3 küsür olacak. 5.4'e yakın bir rakam olacak. BNB olacak. Bakalım bununla nasıl Battle Pets'e katılacağız arkadaşlar. Hemen bekleyelim. Yansıdıktan sonra gerekli işlemleri gerçekleştirelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere yansıdı. Dediğim gibi 5.4'e yakın bir rakam arkadaşlar. Şu an BNB'miz var. Ama dikkat edin arkadaşlar, bakın lütfen burada gönderdiğiniz BSC'yi seçeceksiniz. BEP20'yi seçeceksiniz. 0x ile başlıyor çünkü BNB ile başlamıyor. Çekim hesabı, bilginiz olsun. Buraya hesabımızı yansıdı. Ve Bake'e geliyorum arkadaşlar. Bakery Swap'a geliyorum. Ben Home kısmına geleyim ya da Exchange kısmına geleceğim. Ne yapacağım? Elimdeki BNB'yi Bake'e dönüştüreceğim arkadaşlar. Bunu neden Binance'dan yapmıyorum? Binance'da Bake çıkışı arkadaşlar. Bake çıkışı 20 adet Bake çıkışı var arkadaşlar. Komisyon olarak söylüyorum. Fazla. Onun için hiç gerek yok. Ben zaten burada BNB'yi kullanmamın nedeni az fee ücreti ödemek. Onun için BNB'mi ben buraya gönderdim. Bake'i de buradan alacağım. 5 adet BNB'lik, 5 BNB'lik cake alıyorum. 5000 adet arkadaşlar. Swap diyorum. Confirm diyorum. Bakın şu an 5065 onaylıyorum arkadaşlar MetaMask'ımı. Şu an gönderdim işlemimi. Bakın pending'de, beklemede. Şu an işlemim gerçekleşti. Şimdi benim 5050 adet artık Bake'im var. Earning kısmına geldiğimde ben bakın hot kısmı değil. Hot kısmına geleceğim şimdi. Earn Bake kısmında bundan önce ne yapmıştım? Bake ile BNB havuzu oluşturmuştum. En yüksek oranı verdiğinden dolayı ki bir de Bake ile BUSD da veriyor. Bunu da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü BUSD stabil coin olduğu için dolar endeksli. Bunda herhangi bir düşme azalma olmaz ama BNB'nin düşmesi durumunda token değerinizden zarar etme durumunuz olabilir. Bir de tabii bir de Bake de var arkadaşlar kitlediğiniz. Dolayısıyla hani daha az riske girmiş olursunuz şu waffle'ı seçerseniz ve daha yüksek kazanç sağlarsınız. Ben bundan önceki videomda biliyorsunuz 60 adet token havuzu oluşturmuştum Bake ile BNB ve bana hemen hemen yarım günde 13 adet Bake kazandırdı. Bake'in tanesi 20 kuruş gibi bir şeydi arkadaşlar. Ne yapıyor? 2,5 lira gibi bir rakam şu an daha kazandım. Yani günde 5 lira aslında kazanıyorum bu kitlemiş olduğum havuza. Tamam mı? Şimdi earning kısmına tekrardan geliyorum. Hot dediğim kısım pet airdrop'una katılacağım. Ne diyor bana? Bake stake'lersen diyor pet kazanırsın diyor. Tamam mı? Şöyle select diyorum.
Approve diyorum. Hemen yine Metamask cüzdanım açıldı. Yaklaşık 4 centlik arkadaşlar bir fee ücreti ödemem isteniliyor. Onu onayladım. Fee ücreti de BNB'den karşılanıyor. Çok küçük bir fee ücreti ödeniyor. Şu an gönderimim sağlandı. Şimdi bakın şuradaki tekrardan artı butonuna basıyorum. Elimdeki bütün Bake'i arkadaşlar almış olduğum 5 BNB'lik almış olduğum Bake'i buraya gönderiyorum ve confirm diyorum arkadaşlar. Yine yaklaşık 0.002'lik BNB gaz ücreti istiyor arkadaşlar. Yine az. Bunu da gönderdim. Onaylandıktan sonra benim burada pet mining'im başlayacak. Şu an gönderdi. Evet. Şu an burada görmüş olduğunuz üzere 5050 adet arkadaşlar benim Bake stakelemiş oldum. Şimdi bundan önceki videomda Bake'den bahsetmiştim size. O videoyu incelerseniz zaten Bake'in Binance'da ve birkaç borsada listeli olduğunu biliyorduk. Ama Pet Airdrop'u arkadaşlar bugün Bake üzerinden siteyi başladı. Tamam mı? Battle Pets'te arkadaşlar teklif aşaması daha 2 gün 20 saati var. Yani 3 günü var arkadaşlar. Bunu bundan önceki videomda da söylemiştim. Daha 3 günü var. Daha açılmadı. Açılmadan erkenden ben burada pet toplamam benim için avantaj. Hem 3 gün boyunca fazladan petim olacak. Daha fazla kazanmış olacağım. Hem de hani burada tutmuş olduğum Bake'i kitlemiş olacağım. Hani herhangi bir zararım olmayacak. Zarardan kastım şu. Bake adedim sabittir. Bunu istediğim zaman ben buradan unstake derim, çıkarım. Ama Bake'in fiyatı düşerse ben bir zarar edebilirim bundan. Bu da girmiş olduğunuz bütün bu tokenlere göre, tamam mı? Araştırmanızı yapın. Hani güzel bir proje olduğunu düşünüyorsanız bu şekilde bu tip tokenleri alın, katılın. Çünkü bugün 20 kuruş olarak görmüş olduğunuz bu Bake token 1 kuruşa da düşebilir, 20 liraya da çıkabilir. Bunlar yaşandı. Bunlar yaşanmaya da devam ediyor. BNB üzerinden bunları anlatmamın nedeni şu. ZAO DeFi projelerine çok önem veriyor ve gerçekten Bake Binance'da listelendiyse PET neden listelenmesin? Listelenmesi demek ne demek arkadaşlar? Ciddi anlamda PET'ten güzel bir kazanç sağlamak demek. Umarım düşündüğüm gibi olur. Umarım tahmin ettiğim gibi olur arkadaşlar. Bunları gözlemleyeceğiz.
Pet'in daha şu an için arkadaşlar herhangi bir yerde bir şeyi yok. Burada tabii ki inceleyebilirsiniz. Yaklaşık 200 milyon adet pet tokeninin olacağı, bunların %2'sinin operasyonda, işte %90'ı tamamı hemen hemen nereden baksanız yani %90'ı madenciliğe ayrılmış bir token olarak belirtiliyor arkadaşlar. Buradan istiyorsanız tabii ki Telegram gruplarına da katılabilirsiniz. Telegram grubunda da 2500 şu an kullanıcı var. Hani takip eden %90'ı da bunların mining yapıyordur zaten. Bu tokeni biriktiren arkadaşlar. Buradan da güncel haberleri, mesela atıyorum Pets der ki Huobi borsasına listelendi ya da Binance borsasında listelenecek gibi bilgileri de buradan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aynı şekilde Twitter'larında da takip etmekte fayda var. Bakın zaten dün aslında yayınlanmış bir haber. Diyor ki 60.000 pet tokeni arkadaşlar bake tutanlara verilecek. Bu çok önemli bir şey ve ben buna şu an katıldım. Bakalım bana belli bir miktar kazandıracak. Yani yaklaşık şu an bir 5 dakikada 0.1 gibi bir şey kazandım. Düşünün yani bir günde ne kadar çok kazandıracağını siz düşünün. Bu saatlik 5000 arkadaşlar pet üzerinden değerlendirilecek. Pet havuzu üzerinden benim stakelemiş olduğum rakam üzerinden buraya aktarılacak. Tabii arkadaşlar ekstradan da şunu söylemek gerekiyor. Şu an pet herhangi bir borsada listeli değil. Ama Bakery Swap üzerinden bu eğer gerçekleşiyorsa Exchange kısmında da arkadaşlar şuraya pet yazdığımızda büyük bir ihtimal, şimdi çıkmaz da pet yazdığımızda büyük bir ihtimal burada swap'ı gerçekleşebilir. Swap'ı gerçekleşmesi dışında başka borsalarda da listelenebilir. Bunu da bilgisini vereyim. Şu an burada benim kazanmış olduğum pet tokenler arkadaşlar, tamam mı? Pet tokenler herhangi bir yerde takası yok. Ama 3 gün sonra lansmanı 3 gün sonra yapılacak. 3 günden önce şu an ben kazanıyorum pet'i. 3 gün sonra lansmanı gerçekleştiğinde ilk önce Bakery Swap'ta listelenir. Likiditesi de oluşur tabi bu arada. Aynı zamanda başka borsalarda da listelenme imkanı, ihtimali olabilir. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.